Teşekkür ediyorum aktardıkların için. Şimdi İlker Önel bizlerle, İstanbul Tüccarlar Kulübü Başkanı. İlker Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İyi akşamlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Az önce Hakan Güldağ'la konuşuyorduk. Onu bir sorarak başlamak istiyorum müsaadenizle. Yani Hakan Güldağ da onu söyledi. Ara zam bekleyişi artıyor. Şu anda özellikle çalışanlar hani bir mutsuzluk içerisinde, çok sık şirket değiştirenleri duyuyoruz. Reel sektör tarafında sizin gözleminiz nedir? Var mı böyle bir durum? Hani Hakan Güldağ ek olarak söyleyebilecekleriniz neler? Böyle bir ara zam yapılmaya başlandı mı? Ne dersiniz?
Efendim evet, ben de Hakan Bey'i dinledim. Evet, tabii dönüp baktığımız zaman reel sektöre böyle bir düşünce var. Yani ben de görüştüğüm üyelerle de aldığım bilgiye göre %60, %65'in üzerinde muhtemelen bir ara zam özellikle de işletme açısından yapılacak gibi duruyor.
Hı hı.
Çünkü sizin de bildiğiniz gibi özellikle de satın alma gücünde enflasyon kaynaklı hakikaten ciddi şekilde bozulmalar var. Fiyatlama davranışlarında da ciddi şekilde bir sıkıntı var. Özellikle de son 4-5 aydır baktığımız zaman.
Hı hı.
Dolayısıyla da çalışanlarımızı elde tutmak anlamında, çünkü hem ihracat anlamındaki siparişlerimize hem de iş taleple alakalı özellikle de yılın belki son çeyreğinde beklentilerimiz biraz daha iş içerisinde iyi olacağı düşüncesi içerisindeyiz açıkçası. Özellikle de Ekim, Kasım, Aralık döneminde, yani okulların tekrar açılmasıyla. Dolayısıyla da çalışanlarımızın refahını arttırmak anlamında ben de kendi şahsım adına da bir özellikle de ara zam düşünüyorum açıkçası Gözde Hanım.
Peki, çok teşekkür ediyorum bu cevap için. Tabii biz merak ediyoruz özellikle dolar TL için yani tabii ki şu anda piyasada bir takım söylemler var. Onları bir kenara bırakıyorum ama sizi nasıl etkiliyor? Yani şu anda ithal ham maddelerde tabii bir size finansman açığı yaratıyor. Bunu nasıl sağlıyorsunuz? Şartlar iyi mi? Finansmana erişimde nasıl bir durum söz konusu? Biraz tabii özellikle ticari tarafta hani kredilerin devam ettiğini, iyi olduğunu görece biliyoruz. Yani pastanın büyük kısmı orada ama nasıl yani finansman maliyetleri arttı mı? Son durum nedir?
Evet efendim, tabii sizin de özetlediğiniz gibi yani bugün işte dönüp baktığımız zaman özellikle de dolar TL'de yani son ilk 3-4 aya baktığımız zaman hakikaten 14-14.30'lu seviyelerde gidiyordu. Fakat işte 4 Mayıs'tan sonra bugün işte yaklaşık %10'a yakın dolar TL'de bir değer artışı söz konusu oldu. Bizim de tabii %10'a yakın olunca bugün TÜFE bazlı baktığımız zaman rakamlara, yani önümüzdeki 2-3 ay içerisinde bu otomatik olarak şeyleri, TÜFE rakamlarını 5-6 puan %2 oranında negatif etkileyecektir. Biz de reel sektör olarak bugün tabii fiyat belirlemede tekrar bir zorluklarla karşı karşıya kaldık. Çünkü 3-4 aydır otomatik bir dalgalanmanın olmadığı bir kur vardı ve biraz daha piyasalar daha rahatlamıştı açıkçası. Ama işte son bir aydır, 15-20 gündür tekrar bozulmalar var. Biz şöyle değerlendiriyoruz. Bugün Hane halkı nasıl tüketimini öne çektiyse biz de üretici ve sanayici olarak gelen talepler maalesef biraz daha enflasyon ortamında herkes mal siparişi veriyor. İşte stoklarını biraz daha doldurup onları iyi fiyattan satma beklentisi içerisine girdiği için maalesef burada çok ciddi şekilde zorluk yaşıyoruz. Biz bugün sattığımız ürünleri özellikle de ham madde anlamında dolar anlamında eğer ham maddeyi yabancı parayla alıyorsanız ve içeriye de TL satıyorsanız hakikaten çok zorlanıyoruz şu an. Fiyat belirlemede tekrar zorlu bir döneme girdik. Bu tabii bizi otomatik olarak çok ciddi şekilde etkiliyor. Yani bugün hem işletme sermayesi anlamında bir eksi pozisyona düşmüş oluyoruz hem de satış yapma anlamında da zaten iç talepte ciddi bir anlamda, yani nihai ürün satışında iç talepte özellikle de hane halkı tarafında bir gerileme var. Özellikle Ocak'tan beri. Bugün ikinci yarıya baktığımız zaman Avrupa'da da bir resesyon beklentisi var.
Evet.
Yani ihracatımızın da biraz yataya gireceği beklentisi içerisinde. Dolayısıyla da bugün işte işletme finansmanlarına bakıyoruz. Hakikaten bizim en büyük sıkıntımız özellikle de 12 ay vadeden sonra kullanılan ticari kredilerde değişken faiz istenmesi. Bu bizi çok yoruyor. Burada tabii hesaplamalarda çok zorluk yaşıyoruz. Çünkü hakikaten faizin ya da kurlardaki beklentinin özellikle de nereye gideceği bilinmediği için maalesef biz şu an onları öngöremediğimiz için maalesef maliyetleri çok ciddi anlamda hesaplayamıyoruz açıkçası Gözde Hanım.
Şimdi tabii bir yandan da bu dediğiniz gibi hani geçtiğimiz aylarda biz o özellikle hani yıl sonunda biliyorsunuz kur korumalı mevduat gelmeden önce fiyatlar böyle sürekli değişkenlik gösteriyordu ama reel sektör fiyat belirlemede de çok zorluk çekiyordu. En nihayetinde hani dolara biraz endeksli olan, bayağı bir daha doğrusu endeksli olan işte ithal girdisi yüksek ürünlerde dolayısıyla hani fiyatlar hep değişkenlik gösteriyordu. Şu an için öyle bir durum var mı? Bir de onu sormak istiyorum. Yani fiyat belirleme ile ilgili o Aralık ayına biraz benzeterek sorayım, yani böyle bir ortam var mı?
Maalesef son 10-15 gündür var. Yine piyasada özellikle de talep anlamında içeride biraz önce de işte bahsettiğim gibi herkes talebi öne çekmiş durumda.
Evet.
Fakat üretici ve sanayici de bir fiyat belirlemekte zorlandığı için maalesef çok satma taraftarı değil.
Hı hı.
Tabii bizim de belirli bir maliyetlerimiz var. Bunları da yapmamız lazım. Bir şekilde üretim devam ediyor çünkü. Bunları tutturmamız lazım bazı rakamları ama dönüp baktığınız zaman şu an bir ürün satıyoruz ve işte bir hafta içerisinde tekrar ham madde isteyip özellikle de içeriden ham madde alıyorsanız bunları fiyatlama bazında maliyet, girdi maliyeti yaptığınız zaman şu an sattığınız ürünü tekrar yerine koyamama pozisyonları var. Dolayısıyla bu tabii bizi negatif etkiliyor. Dolayısıyla satıcı tarafında da sıkıntılar var. Yani bugün reel sektör ya da KOBİ'ler çok fazla da bu sefer satmak istemiyor. Piyasada açıkçası biraz sıkışmış durumda. Yani dolayısıyla da bu bizi negatif etkiliyor. Rakamları da negatif etkiliyor. İşte bugün PMI'lere baktığınız zaman zaten Aralık'tan beri özellikle de Ocak, Şubat, Mart'a baktığınız zaman hep aşağı yönlü bir gerileme var. Hem yeni siparişlerde bir fiyat belirsizlikle alakalı olarak hem yeni siparişlerde azalma söz konusu hem de hane halkının satın alma gücündeki zayıflamayı bugün hakikaten hem üretim süreçlerine yansıttığını otomatik olarak görüyoruz.
Hı hı. Ya iç talep tarafını tabii biliyoruz ama ihracat tarafında da mı siz yavaşlamanın artabileceğini öngörüyorsunuz?
Evet, Gözde Hanım, ihracat tarafında da biraz yavaşlama bekliyorum açıkçası. Özellikle de bugün Almanya bizim ana ihracat pazarlarına baktığımız zaman onlarda da bir PMI'larında, üretim verilerinde aşağı yönlü bir süreç var. Tabii burada Ukrayna-Rusya savaşı ile alakalı da bir etkisi vardır ama diğer taraftan da bu navlun krizi ve boş konteyner krizini tekrar maalesef yaşıyoruz şu an son 1,5 aydır.
Biraz Çin'den de kaynaklı tabii, değil mi?
Özellikle de kesinlikle.
Ana olarak, evet.
Evet, Çin'deki Şangay Limanı'ndaki o bekleme maalesef piyasalara çok ciddi şekilde olumsuz yansıdı. Yani bugün Çin dediğiniz, Şangay Limanı dediğiniz çok büyük bir kapasiteye sahip elleştirme bakımından baktığınız zaman. Dolayısıyla bugün gemi seferlerinde konteynerlerin boşaltılamamasıyla alakalı özellikle de Uzak Doğu Avrupa seferlerinde, bizim de içinde olduğumuz seferlerde hem gemi trafiğinde çok ciddi şekilde azalma var hem de boş konteyner sıkıntısı yaşıyoruz ve önümüzdeki dönemde de hakikaten hem ham madde anlamında özellikle de Uzak Doğu'dan, Afrika'dan gelen yüklerde ciddi şekilde daralma olacaktır. Diğer taraftan tabii enflasyon kaynaklı Avrupa'ya da baktığın zaman Avrupa'da da maalesef bir enflasyon var. Orada da bir satın alma gücünde azalma var. Maalesef benim beklentim biraz daha ihracatın özellikle de son çeyreğe kadar yatay gideceği beklentisi içerisindeyim. Zaten önümüzde yaz, orada da Avrupa'da da bazı fabrikalar tatile giriyor. Orada bir ay süreyle tatile giriyorlar. Dolayısıyla da üçüncü çeyrekte yani bir yatay süreç olabilir.
Son olarak ben aslında Çin'i soracaktım. Yani bu konteyner krizi dışında üretimle ilişkili olarak, çünkü orada biliyorsunuz sanayi üretim verileri düşüşe işaret ediyor Çin'den son gelen rakamlar. Bu da çok önemli. Ürün bulmakta zorlandığınız oluyor mu? Özellikle Çin temelli soruyorum. Orada çünkü hala dediğiniz gibi hani bu işte kapanmalar ve sıfır Covid politikası, her ne kadar işte konteyner şu anda tekrar krizini getiriyor dediniz. Ham madde bulmak da zor mu?
Özellikle de evet, yani Nisan ayına baktığınız zaman Gözde Hanım, Şubat sonu, Mart sonu ve Mart'ın ikinci yarısıyla Mayıs ayına kadar gelen süreçte özellikle 6-7 haftalık süreçte hakikaten çok ciddi şekilde bir daralma var orada.
Peki. Evet.
Fabrikalar hep yarım kapasite çalıştı ama şu an itibariyle tekrar fabrikaların tam kapasiteye döndüğü söyleniyor ama bunun düzeltilmesi muhtemelen önümüzdeki birkaç ay içerisinde olur.
Peki. Çok teşekkür ediyorum kıymetli yorumlarınız için. İlker Önel bizlerleydi. İstanbul Tüccarlar Kulübü Başkanı Hakan Güldağ, eklemek istedikleriniz var mı?